Evet arkadaşlar, Körfez Fishing kanalına hoş geldiniz. Bugün Aydın'dayız. Ve Devrem, Tufan. Bugün buralarda bir kofana deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, başka bir meraya geldik. Bir burada deneyeceğiz. Ondan sonra biraz daha ilerlere gideriz. Bir başka bir yerde daha deneriz. Böyle böyle yapacağız. Aldım. Oo, sargoz, sargoz, sargoz. Of, işte bu be. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir sargoz aldık. Gördüğünüz gibi ilk başta kayaya takıldı sandım. Ama sonra çok güzel bir sargoz aldık. Çok heyecan vericiydi. Devrem. <laughs> Devam, devam. Aldık. Gördünüz arkadaşlar sargozu. Teşekkür ederim amcam. Çok güzel bir sargoz aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Fujin Ziggy yedi. Muhteşem bir av oldu. O ne lan? Oo. Evet arkadaşlar. Devrem! Sarpa aldım, sarpa. Bugün <laughs> alan alana. Evet arkadaşlar, bir tane sarpa aldım. Gördüğünüz gibi bakın. Allah düştü. Bugün dur yerinde. Ee, kalama ayarını güzel yap. Bu binlik makineye biraz uğraştırır. Aldı bıraktı. Hadi be. Aldı bıraktı. Aldı bıraktı devre. Bak ne yap biliyor musun? Bak bana iyi bak. Attın ya. Bak.
Aldı bıraktı. Hadi. Aldı bıraktı. Ya. Çok iyi vuruş var. Çok iyi vuruş var devre. Arkasında. Oo, bu dev gibiydi. Dev gibiydi bu. Aldı. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldım. Evet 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 evet. Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Evet arkadaşlar, bir tane daha aldım. Gördüğünüz gibi bir tane daha sargoz. Fujin Zigi yedi. Bal rengi ve iki yaptı. Evet arkadaşlar. Sargozlar burada kocaman olmuş. İnşallah. Sen Boralı mısın dayı? Ha, ben de Muğla'lıyım. Benim asker arkadaşım bu. Ya, onun yanına geldim.
O nereli?
Buralı.
Ha, o arkadaş buralı.
Hı hı.
Bunu neyle yakalıyorsunuz siz?
Sahteyle yakalıyoruz.
Ha, sahteyle.
Evet. Bir kameraya merhaba de. Sana da kaydı yapayım ben.
Merhaba, merhaba.
Amcam burada keçileri var. İnsanlarla uğraşmak yerine keçilerle uğraşmak daha güzel.
Sah sahte güzel mi yakalıyor ben?
Tabii, tabii. Evet. İki tane sargoz.
Benim komşu çocukları var biliyor musun? Çok meraklı.
Aynen.
Nasıl yakalandığını biliyor. Demek ki sahteyle yakalanıyor. Atmak var.
Aynen öyle.